Sevgi Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber bu güzel çalışmayı yapacağız. 0-3 yaş arası çocuklar için uygundur çoraplarımız. Yapmak isterseniz 8 numara kilitli göz kullandım ben. Yarnart Jeans'in 3 farklı rengini kullandım. 2.20 numara tığ ile ördüm. Dilediğiniz iple ona uygun bir tığ ile çalışabilirsiniz. İstediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Daha küçük bebeklere de yapabilirsiniz. Ayak boyunu ölçerken, yaparken ölçerseniz daha sağlıklı olur. Evet, isterseniz şimdi hemen örmeye başlayalım. Çorabımızın burnundan örmeye başlıyoruz. Hemen bir sihirli halka yapalım. Halkamızın içine 10 tane ikili trabzan yapalım. 2 zincir çekiyoruz. Üstüne alıyoruz. 2 de çıkıyoruz arkadaşlar. 10 tane ikili trabzan yapalım. Zinciri de sayıyoruz. Başta çektiğimiz zinciri. Toplam trabzan sayımız 10 olacak. Evet, 10 ikili trabzanımızı yaptık. Halkamızı sıkıca kapatıp baştaki trabzanın 1, 2, 3. zincirinin tepesine kaydırma yapalım. Evet, ikinci sıramızda yine 2 zincir çekiyoruz. Her trabzanın tepesine 2 tane ikili trabzan yaparak trabzan sayımızı 20'ye çıkarıyoruz. Her trabzan tepesine ikişer tane ikili trabzan yaparak sıramızı bitirelim. Evet, 20 tane trabzanımızı yaptık. Sıra sonundayız. Hemen baştaki trabzanın tepesinden kaydırmamızı yapıp bir üst sıraya çıkıyoruz. Hemen 2 zincir çekelim. Üstüne alalım. Bu sıramızda da bir tekli trabzan yapıyoruz. Bir çiftli trabzan yapıyoruz. Buradakini tek sayalım. Bir sonrakinin içine iki tane, tepesine yani iki tane ikili trabzan, bir tek, bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Toplam trabzan sayımız 30 tane olacak bu sıranın sonunda. Sıramızı bu şekilde bitirelim. Bir tek bir çift olarak sıramızı tamamladık. Sıra sonunda kaydırmamızı yaparak bir üst sıraya çıkıyoruz. 2 zincir çekelim. Yine bir tek bir çift ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bir tek bir çift yaparak sık iğne sayımızı 42'ye çıkaracağız bu sırada.
Evet, sıramızı bu şekilde devam edelim. Bir tek bir çift sıra sonuna kadar örelim. Ben kaydırma yapmadan şöyle kaydırmayı yaparken ipimi çekmeden krem rengi ipimi alıyorum. Evet, ipimi onunla çekiyorum arkadaşlar. Yeşille artık işimiz bitti. Onu kesebiliriz. Hemen şuradan ipimizi düğümleyelim. Bundan sonra çorabımıza sık iğnelerle devam edeceğiz. Artık trabzan örmüyoruz. Burun ucunu yumuşak olsun diye trabzan yaptık. Evet, bundan sonra artırmalarımız da bitti. Artık artırma da yapmıyoruz. İlmek sayımız 42 olarak devam edecek. Evet, hemen ipimi düğümledikten sonra sık iğne yapmaya başlıyorum. Her trabzanın tepesine birer tane sık iğne yaparak sıramı bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ilmek sayım 42, artıp eksilmeyecek. 2 sıra krem öreceğiz. 2 sıra sonra kahve ipimi takacağım. Dediğim gibi tek renkte yapabilirsiniz. Eğer tek renk örecekseniz hiç ipinizi değişmeyeceksiniz. Ben 2 sıra böyle hem artmış artık iplerimi değerlendirmiş oldum. Siz de rengarenk de yapabilirsiniz burayı. Tek renk de yapabilirsiniz. Nasıl dilerseniz. Dediğim gibi iplerin kalınlıkları birbirlerine uygunsa herhangi marka ip olmasının hiçbir önemi yok. İstediğiniz iple örebilirsiniz. Evet, 42 tane sık iğnemizi sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. 42 sık iğnemi sıra sonuna kadar düz bir şekilde ördüm. Yine aynı şekilde iki renk yapacaksanız çorabınızı iki sıra krem, iki sıra kahve. Tek renk yapacaksanız hiç ipinizi değişmeden ilmek sayısı sabit bir şekilde arkadaşlar topuğa kadar 42 tane sık iğneyi artık trabzan örmüyoruz. Sık iğne öreceğiz çorabımızın şu ayak kısmını. Bakalım kaç sıra yapmamız gerekiyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 24 sıra 42 tane sık iğneyi örelim arkadaşlar. Daha sonra topuğumuzu koyacağız. Eğer farklı ebatlarda ya da bebeğinize göre yapmak istiyorsanız bebeğinizin ayağına göre ölçün bu arayı. Ona göre burayı kısaltıp uzatabilirsiniz. Şu anki sayımız 24 sıra. 24 sıra sonra çorabımızın topuğunu koyacağız. Şimdi hep beraber örelim.
gelelim. Çorabımızın ayak kısmını 24 sıra 42 sık iğneyi düz bir şekilde örerek bitirdik. Krem ve beyazdan oluşturduk ikişer sıra, düz renkten de yapabilirsiniz. Şimdi çorabımızın topuğunu yapacağız. Ben yeşille yapacağım topuğu. Şöyle tutalım çorabımızı. Herhangi istediğiniz bir yerden şöyle ortalayalım. Mesela topuğu nereye koymak istiyorsunuz? Ben şöyle şu dikiş kısmının başlangıç kısmının alt tarafa gelmesini istiyorum. Aynı buradaki gibi bakın, belli olmasın diye. Yani şu ayrıntı gözükmesin diye şöyle tutacağım. Şöyle ortalayarak mesela şuradan topuğumu koymak istiyorum. Evet. 21 tane ilmek ayıracağız arkadaşlar. 21 ilmeğimizi örerek topuğumuzu oluşturacağız. Şimdi şöyle saydığımız zaman bakalım 2, 4, 6, 8, 10, biraz daha aşağıdan alabiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. Evet, şu şekilde dediğim gibi istediğiniz yerden yapabilirsiniz. Bunun herhangi bir yeri yok. Topuğu nereye oluşturmak istiyorsanız, çünkü şu an düz çorabımız. O yüzden sıkıntı yok. Nereden istiyorsanız oradan başlayabilirsiniz. Herhangi bir yeri işaret koyun, bitireceğiniz yeri, yani 21 ilmeği karıştırmamak adına. Başlangıç yerinize de hemen tığa ipinizi takın. 2, 4, 6, 8. Evet, şuradan başlayacağım ben. Evet, şuraya hemen ipimi takacağım. Şöyle bir, evet, daha doğrusu bu taraftan başlamamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Ters oluyor oradan başladığımız zaman. Evet, 21 tane tekli trabzan ya da çakma trabzan. Başta bir iki zincir çekelim. Şöyle üstüne alıyoruz.
Tığdaki 3 ilmeğimizi hep birden çekiyoruz. Evet, çakma trabzan oldu. Şu an 2 tane oldu. Evet arkadaşlar, 21 tane örelim şuraya kadar. Daha sonra devamını göstereceğim. Evet, 21 tane tekli trabzanımızı ördük. Şimdi dönerek tabanımızı, topuğumuzu oluşturacağız. 2 zincir çekiyoruz. Bitirdikten sonra döndük, üstüne alıyoruz. Yine her tekli trabzanın tepesine birer tane yaparak sayımızı koruyoruz. 21 tane çakma trabzanımızı yine sıra sonuna kadar örüyoruz. Yine burada dönüyoruz. 2 zincir çekerek üstüne alıyoruz. Bu şekilde 12 sıra tabanımızı, topuğumuzu öreceğiz arkadaşlar. Böyle 12 sıra tekli trabzanı sayısı 21'i değişmeyecek şekilde artırma eksiltme yapmadan 12 sıra örelim. Daha sonra çorabımızın boğazını yapacağız. Topuğumuzu 12 sıra tekli trabzan olarak ördük. Şimdi birleştirmesini yapacağız. Çorabımızı böyle tutalım arkadaşlar. Topuğumuzu şöyle arkaya doğru ters çevirelim. Şu köşelerden hemen kenarlarını birleştireceğiz. Ters yüzünden hemen karşıdaki trabzanın tepesine giriyorum. Şöyle sık iğne olarak örüyorum. Evet. Yine şu karşılıklı aralarından girerek birleştirmemizi yapıyoruz kenarlarda. Bakın. Şu uçlarından alalım. Çok da ucundan almayalım. Oralarda boşluk oluşmasın. Şöyle bu en son yere de batalım. Evet, bakın bu şekilde yaptık topuğumuzu. Şimdi buraya bir zincir çekip buradaki ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Karşı tarafı da birleştireceğiz yine tersinden.
Yine hemen bir buradan bir karşıdan alarak ipimizi geçirdik. Sık iğne olarak birleştirmemizi yapıyoruz. Evet. Aralarda boşluk bırakmamaya dikkat edelim. Tabanımız delikli olmasın. Bütün noktalarını dolduralım bu köşeyi de özellikle. Evet. Bitirdik. Bir zincir atıp ipimizi keselim. Evet, bu iplerimizi şöyle içeride gezdirelim biraz. Daha sonra fazlalığını kesebilirsiniz. Biraz yürüttükten sonra fazlalığını kesiyorum. Şuradaki ipimi de biraz yürüteceğim. Şöyle. Evet, burayı da kesiyorum. Şu başlangıç ipimi de gizleyip tabanımı ters çevireceğim şimdi topuğumu. Bunu da bir gezdiriyorum içinde. Evet, fazlalıklarımızı kesebiliriz. Evet, topuğumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle içe doğru çevirelim. Bakın, topuğumuz oldu. Evet, şimdi boğazını öreceğiz çorabımızın. Yine kahverengiyle devam edeceğiz. Yeşil ipimiz bitti şu an. Hemen şu topuğumuzun bitiş yerinden başlayalım. Şöyle ipimizi takalım.
Hemen bir düğüm atalım. Buraya da aynı zamanda bir işaret ipi koyalım yine arkadaşlar. Çünkü burası bizim başlangıç yerimiz. Yine sık iğne olarak devam edeceğiz. Yine toplam sık iğne sayımız çorabımızda 42 olacak. Buna dikkat edelim. Sayıları eksik ya da fazla yapmayalım. Evet. Şöyle bütün noktalarımıza sayalım isterseniz sık iğnelerimizi. Dediğim gibi fazlalık olmasın. Şöyle örelim. Tamamını sık iğne olarak yapacağız bundan sonra. Sadece çorabımızın topuğunu tekli trabzan yaptık. Ucunu da ikili trabzan yaptık. Biraz daha yumuşak olsun diye diğer kısımlarını sık iğne olarak devam edeceğiz. Toplam sık iğne sayımız 42. Artırma eksiltme yapmıyoruz. Evet, bakın şu köşeye geldikten sonra yine hemen şuraya direkt bağlıyorum. Buradan da yine şöyle sırayla devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi burayı komple döneceğiz. Artık döne döne öreceğiz yine. Toplam sık iğne sayımız 42 olacak. İpimiz kahverengi. Böyle bu şekilde şurayı yapıyoruz şimdi. 8 sıra kahve ipimizle örelim 42 sık iğnemizi. Daha sonra 3 sıra şöyle bir yeşil yaptım ben. Yine 42 sık iğneyi artırma eksiltme yapmadan. Daha sonra da boğaz kısmımız var. Orayı da yine 8 sıra kahverengi iple sadece ortada 3 sıra yeşil örelim. 8 sıra kahveden sonra ipimizi değişelim. 3 sıra yeşil örelim. Daha sonra tekrar kahve ipimizi takıp 8 sırada yine kahve ile örelim arkadaşlar. Daha sonra da 3 sıra bloğ olarak örelim kahvemizi. 8 sıra normal örüyoruz. 3 sırada bloğ olarak kahverengi ipimizi taktıktan sonra bloğ olarak örelim.
Sonra yeşille lastik yapacağız. Tekrar ediyorum. Topuktan itibaren kahve ipimizi taktık. 42 sık iğnemizi 8 sıra kahve ipimizle ördük. İpimizi yeşil yaptık. 3 sıra yine 42 sık iğneyi yeşil olarak ördük. Daha sonra tekrar kahvemizi takıyoruz. 8 sıra düz olarak yine 42 sık iğneyi ördük. 8 sıra sık iğneden sonra 3 sırada yine kahve ipimizle bloğdan öreceğiz arkadaşlar. Daha sonra yeşille lastiğimizi yapacağız. Şu boğazı örelim. Daha sonra devam edelim.